Seba Hanım, yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Sinpaş GYO olarak yeni bir projenin daha tanıtımını gerçekleştirdiniz. Metrolife ismini verdiğiniz yeni bir yatırım, 435 milyon liralık bir değerden bahsediyoruz. Tabii çok önemli, çok kıymetli, hem bölgesi hem mimarisi, bütün detayları öne çıkan bir projeden bahsediyoruz. Aslında Metrolife'ı biraz sizden dinleyelim istiyoruz. Bize Metrolife'ı anlatır mısınız?
Tabii. Sancaktepe'deki projelerimizin en yenisi. Sancaktepe Kent Meydanı'nın hemen yanında, metrosunun hemen yanında. Çok güzel bir proje yaptığımızı düşünüyoruz. Diğerlerinden farklı olarak büyük bir meydan ayrıca biz yapıyoruz. O meydanın da etrafında, çeperinde güzel bir çarşı ve yeme içme keyif alanları düşündük halka açık olarak. Buradan ayrıştırılarak da güzel bir konut yerleşimi yaptık. Yine kendi içinde bir site özelliğiyle yine özgün bir peyzaj, güzel bir mimari, kaliteli bir üretim standardıyla bölgedeki en güzel projelerimizden birini yapacağız. Metrolife projesi 554 konut. Sizin de söylediğiniz gibi orta ölçekli, bize göre orta ölçekli güzel bir konut projesi. Sancaktepe'nin en kıymetli yerinde olduğu için de biz bu projeye çok önem verdik. Yani güzel bir eser olması için. Bulunduğumuz bölgede Prestij Caddesi dediğimiz belediyenin de böyle konumlandırdı. Abdurrahman Gazi Caddesi'nin son bulduğu meydanda yer alıyor projemiz. Lokasyon değeri olarak çok kıymetli. Projemizde her zamanki Sinpaş dokunuşlarını bulabiliyoruz. Bisiklet yolu, yürüyüş yolu, fitness ve kapalı yüzme havuzu gibi unsurlar. Bunların hepsini yine dahil ettik. Bu projemize özel olarak iki binamızın üstünde teras havuzu, kişiye özel, aileye özel kullanılacak, rezervasyonla kullanılabilecek, gruplara özel böyle iki tane. Birisi daha spa ve sağlık amaçlı, bir tanesi de daha keyif amaçlı ve gün batımı manzaralı konumlandırdığımız iki tane teras havuz kompleksimiz var. Güzel olacak, keyifli olacak inşallah.
Çizgileriyle çok öne çıkan bir projeden bahsediyoruz. Aslında Metrolife'ı anlattınız detaylıca. Ben şunu soracağım. Yine Sancaktepe'de 2 milyar liranın üzerine bugüne kadar yatırım yaptınız. Önümüzdeki dönemde de Sancaktepe başta olmak üzere hedefleriniz, planladığınız bölgeler, projeler hangi bölgeler, nerelerde göreceğiz Sinpaş GYO'yu?
Genellikle Sinpaş markasının imza attığı bölgelerde gelişme veya arazisini değerlendirmek isteyenler zaten öncelikli olarak biliyorsunuz Sinpaş'a geliyor. Burada biz yatırıma ve proje değeri oluşturabileceğimiz ölçekteki projelere, imzamızı atabileceğimiz ölçekteki projelerle ilgileniyoruz. Ve bunlar masada duruyor, bizi bekliyor. Nefesimiz yettiğince onları çalışıyoruz. Anadolu yakasında şu anda Finans Şehir'in Sinpaş Finans Şehir olarak devam eden proje bir Sinpaş GYO'nun projesi zaten biliyorsunuz. O proje de çok kıymetli. Ataşehir bölgesinde şu anda çok ilgi de görüyor. Etaplar halinde. Orada da etaplar devam edecek. Bunun yanı sıra yine Ümraniye'de biliyorsunuz Gökorman projemizi geçen ay lanse etmiştik. Gökorman da çok güzel gidiyor. İnşaatına da başladık. O da Çekmeköy ormanları manzaralı, gerçekten şeffaf odalarıyla iki kulesi ve bu kulede mimari anlamda Türkiye'de ilk defa yapılan peyzajın cepheye taşındığı özellikli bir proje. Bu projede kendi tadında ilerliyor. Zaten Ümraniye'nin çok artık kemikleşmiş bir müşteri kitlesi var. Çünkü projemiz Gökorman projesi tepe üstünde birkaç dakika mesafede. Dolayısıyla IKEA gibi, bu yaka gibi, meydan AVM gibi buralara çok yakın. Metroya yürüme mesafesinde. Çok güzel nokta lokasyonlarda işler sunduk. Sunmaya devam edeceğiz inşallah. Sancaktepe'nin tekrar özeline girersek Sancaktepe bölgesinin güzel bir özelliği yatay mimari olması. Hep biliyorsunuz az katlı mimari var orada. Bu da projenin ve bölgenin yatırım değeri ve yaşam değerini arttırıyor. Bu anlamda da ben yine Metrolife'a dönmek gerekirse yani sürdürülebilir bir yatırım değeri oluşacak bir fırsat olduğunu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.